Merhaba teknodiot takipçileri, ben Buğra. Bu videomuzda Honor Magic Watch 2 modeli de yakından bakacağız. Evet, Honor bildiğiniz üzere Huawei'nin yan markası, alt markası, daha uygun fiyatlı teknolojik ürünleri sunan bir marka. Honor'ın elimizde en son çıkarttığı akıllı saat Magic Watch 2 46 mm'lik bir modeli bulunuyor. Bir de bunun 42 mm'lik boyutlarında olanı var. Şu an elimizdeki 46 mm'lik kutumuz sade lacivert bir kutuyla geliyor. Önümüzde hemen bir Magic Watch 2 ürünü bulunuyor. Kutuyu şöyle hemen açtıktan sonra bizi hemen ilk olarak bir Magic Watch 2 karşılıyor. Kutuyu, tasarımını oldukça beğendiğimi söyleyebilirim şimdiden. İlk olarak saatimizi şöyle çıkıyor gördüğünüz üzere. Saati bir kenara koyalım. Kutu içerisinde bakalım neler var. Evet, şarj kablomuz bulunuyor. Şarj aletimiz ve hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzları çıkıyor. Başka da bir şey bulunmuyor kutuda. Şimdi hemen kablo uzunluğumuz yeterli. Şarj kablosu uzunluğunda ve Type-C bir kablo. Şarj aletine baktığımız zaman ise mıknatıslı bir şarj aleti bulunuyor. Şöyle yakından gösterdiğimiz zaman ise Huawei logosunu görüyoruz içerisinde. Huawei akıllı saatlerinin olan GT2 ile aynı tasarıma sahip olduğunu söyleyebiliriz neredeyse ve Honor'ın alt markası olduğunda buradan anlaşılabiliyor. Saat tasarımına geleceğiz. Hemen masamızı bir toplayalım. Saatimiz gördüğünüz üzere bu şekilde bir tasarıma sahip. Bunun deri kayışlısı olanı var. Elimizdeki daha böyle spor tarzı bir kayışla birlikte geliyor. Siyah kayışla birlikte geliyor. Ayrıca bu kayışı değiştirmek isterseniz 46 mm'lik tüm kayışlarla birlikte kullanabiliyorsunuz. Mesela eski bir saatiniz olabilir. 46 mm ise kayışını buna takabiliyorsunuz. Videonun ilerleyen zamanlarında kayışlarla ilgili bir bilgilendirme yapacağım zaten. Tasarım olarak öncelikle şunu belirtmem gerekiyor ki kibar bir tasarımlı. Elimizdeki 46 mm'lik en üst model, bir de 42 mm'lik biraz daha naif hanımlara olarak üretilmiş bir daha da minyon tipli bir akıllı saat de var ama elimizdeki 46 mm'lik, yani erkek ellerine daha da uygun, daha hacimli görünmesini sağlıyor. Tasarım olarak sağlam bir ekranla birlikte geldiğini söyleyebilirim. İki tane de fiziksel butonlar yer alıyor. Sadeliği de böyle kullanışlı kılınmış ve tamamen bir dokunmatik ekranla birlikte geliyor. Saatin biraz teknik özelliklerinden bahsedecek olursak 45.9 mm'lik bir yükseklik, genişliği ise 5.9 mm'lik genişlik, ağırlığı ise 41 gramlık bir ağırlığa sahip ve 1.39 inçlik AMOLED Dokunmatik ekranla birlikte geliyor. 326 ppi'lik bir 454'e 454'lük bir çözünürlük sunuyor bu ekran bizlere. Şu an akıllı saatimiz açık göründüğü üzere Wi-Fi, Bluetooth 5, GPS gibi temel özellikleri içerisinde barındırıyor. Şu an zaten akıllı telefonumuza da bağlı. Ben bu saati özellikle pil konusunda şaşırttığını söyleyebilirim. Çünkü Honor'ın bahsettiği, iddia ettiği gibi 14 günlük bir pil ömrü sunduğu söyleniyor. Bana bu cihaz 28 Mart tarihinde elime ulaştı, geldi. Şu an 18 Nisan Cumartesi günü, yani tam bir 5 haftalık bir süreç geçmiş ve 5 hafta sonunda bu videoyu çekiyorum ve şu anda akıllı saatten memnunum. 14 günü ben geçtim. Zaten şu zor günler yaşıyoruz ve evlerimizde kaldığımız için çok dışarıda deneyimleme fırsatım olmadı. Ancak ev sürecinde, evde saatle birlikte geçirdiğim vakitte, uykuda geçirdiğim vakitte beni memnun ettiğini söyleyebilirim. Şimdi telefon uygulamasıyla birlikte, yani Huawei'nin sağlık uygulamasıyla birlikte bu cihaz kullanılabiliyor. Aktivite modları bulunuyor. Hemen şöyle aktivite modlarını gösterecek olursam şu alttaki butonla birlikte, evet, böyle de İngilizce iptal edelim.
Workout resumed. Workout paused. Workout ended.
Böyle İngilizce olması da sevmediğim noktalardan bir tanesi. Çünkü arayüz vesaire Türkçe olurken asistan tarzı işlevliklerde İngilizce kullanılıyor. Üstteki tuşumuz bu ayar tuşu, yani uygulamaları açan bir tuş. Konumlandırılmış egzersiz, egzersiz kayıtları, kalp atış hızı, aktivite kayıtları, uyku, stres, nefes egzersizleri, arama kaydı, kişiler, müzik, barometre, pusula, bildirimler, hava durumu, kronometre, zamanlayıcı gibi temel el feneri gibi temel işlevlikler bulunuyor. Bu uygulamaları hemen üstteki sağ üstteki butondan, tuştan yapabiliyorsunuz. Alttaki tuş ise tamamen antrenmanlara yönelik işlevlik gösteriyor. Bu tuşa bastığımız zaman ise 15'e yakın aktivite seçenekleri sizlere sunuluyor. Nasıl mı? Koşu parkurları, açık hava koşusu, iç mekan koşusu, açık hava yürüyüşü, kapalı alan yürüyüşü, açık hava bisiklet, iç mekan bisiklet, havuzda yüzme, açık deniz tırmanma, doğa yürüyüşü, patika koşusu, triatlon, egzersiz bisikleti, kürek, diğer gibi. Nefesim yetmedi. Yani gerçekten spora yönelik, aktiviteye yönelik bir akıllı saat olduğunu buradan zaten anlayabiliyoruz. 50 metreye kadar da su geçirmediğini de söyleyebiliriz. Hemen yanında hoparlör bulunuyor. Bu hoparlörde de birazdan ilerleyen dakikalarda şarkılardan bahsedeceğiz. Hemen üstüne böyle dokunduğumuz zaman akıllı saat arayüzlerini görüyoruz. Bunu birazdan göstereceğim şekilde mobil uygulaması üzerinden yapabiliyorsunuz. Stilini değiştirdik. Üst kısımdan indirdiğimiz zaman bildirim çubuğu görünüyor. Burada belli başlı temel işlevlikler, ayarlar, rahatsız etme modu açık şu an bende. Ekran açımı 5 dakika hemen kapalı tut vesaire. Telefonu bul, alarm gibi. Aşağıdan çektiğimiz ise yukarı doğru bildirimler burada bizleri karşılıyor. Yana doğru gittiğimiz zaman ise kalp atış ritmi, stres. Burada evet sabah 6'ya doğru streslenmeye başlamışım. Derecik hava durumu, burada müzik var. Hemen müziği gösterelim şöyle. Bakın şu an sesi açacağım. Dinleteceğim size.
Evet, müzik konusunda da hoparlör gerçekten başarılı bir iş çıkarttığını söyleyebilirim. Telefon konuşmalarını dahi bu hoparlör üzerinden, mikrofon üzerinden yapabiliyorsunuz ve tek sıkıntısı üçüncü parti uygulama, yani tarayıcı, Instagram'ın uygulaması, Spotify, mesela Apple Watch, Samsung Gear serisindeki gibi marketten akıllı saati uygulama indiremiyorsun. Direkt uygulama üzerinden, uygulamaya da geçeceğiz birazdan zaten. Uygulama üzerinden müzikleri akıllı saatin hafızasına atıp bu şekilde dinleyebiliyorsunuz. Hemen yan tarafta ise yürüyüş, antrenman gibi belli başlı raporlar veriliyor. Tekrar başa dönülüyor. Bu şekilde akıllı saatin özelliklerinden bahsedeceğiz. Arka tarafta bazı belli başlı sensörlerimiz bulunuyor. Sağlık takibi olarak nabız, atış takibi, uyku takibi ve stres takibi gibi temel özellikleri içerisinde barındırıyor bu akıllı saat. Huawei Health uygulama üzerinden yapıyoruz. Cihazlar kısmına geldiğimiz zaman cihaz ekle kısmından akıllı saat ve hemen aşağıda da Series 2 gözüküyor burada. Eşleştir dediğimiz zaman bağlan diyoruz ve şu anda akıllı saatimiz tekrar bağlandı. Pil yüzdesini görebiliyorsunuz, adımları. Ya burada akıllı saatin ekranında görebileceğiniz bütün her şeyi görebiliyorsunuz. Saate format atmak için de ve güncellemeleri yapmak için de cihaz ayarlarından gibi bütün her şeyi buradan yapabiliyorsunuz. Uyku ölçerlerin verilerini görebiliyoruz. Gün, haftalık, ay ve yıllık olarak bunu görebiliyorsunuz. En son video çekeceğim diyerek en son bir uyku testi, yani uyku verisi almak için gece taktım, takarak uyudum saati ve 7 saat 29 dakika bir uyku süresi bulunuyor. Streste 40 normal olarak gösteriyor. Benim aktif olarak kullandığım Samsung Gear S3 Frontier Sport modeli diyebileceğimiz bir akıllı saat modeli var. Bu da 46 mm'lik. Samsung biraz daha kalas gözüküyor ama Honor tabii ki kılıf falan var ama yine de çerçeve olarak daha kalın bir yapıya sahip. Ama Honor biraz daha kibar ve sade. Kayışı şöyle de çıkartabiliyorsunuz. Bakın şurada tikleri var. Bunları çıkartarak değiştirebiliyorsunuz. Bende çeşit çeşit kayışlar var. Şöyle kayış değiştirerek de tarzınıza göre yapabiliyorsunuz. Benim tek sıkıntı yaşadığım noktalardan bir tanesi de belki elimdeki saatten ötürü olabilir. Normalde saati şöyle yaptığımız zaman bakın bazen geliyor bazen gelmiyor. Şu an hiç gelmiyor mesela. Bu bana geldiğinden beri böyle Ekin abimizin de videosunu izlemiştim. King Kollama'nın. O da aynı şekilde bu sorundan bahsetmişti videoda. Bende de aynı şekilde bu sorun mevcut. Bu genel olarak akıllı saatle ilgili bir durum sanırsam, ancak ayarlara vesaire de baktım. Yani onun bir hassasiyet uygulaması vesaire yok. Belki saati format attığımız zaman düzelme ihtimali olabilir. Bu benim gözüme takılan bir nokta. Paslanmaz çelik mevcut kasada. Bu da suya dayanıklı olduğunu gösteriyor. Bir de şöyle bir şey var. Bu Samsung telefonlarda özellikle gördüğümüz on-way display olayı. Bekleme saat kadranı diye bir olay var. Burada şöyle ki mesela kapattığımız zaman Cebinizden çıkartmadan vesaire. Şu şekilde her zaman ekranda bir saat gözüküyor. Asıl saat ise bu. Şu anda 1200-1300 TL fiyat bandında olan bir akıllı saat. Akıllı saat almayı düşünenler için, cafcafı sevmeyenler için birebir akıllı saat olduğunu söyleyebiliriz. Honor Magic Watch 2 bu videomuzun konuydu. Benim kendi deneyimlerimden çıkarak anlattım bu videoda. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Açıklama kısmında gerekli bağlantılara ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.